Uy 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 uy.
Helal.
Direkt verdim oku. Keşke drone almasaydım ya.
Neydi dikkat, neydi dikkat.
Bir canı var. Bir canı var çocuğun. Bomba da orada düştü. Yavaştan kaç tane sıkıyorsun?
Selamun aleyküm.
A var lamba.
Buradan vurursam adamı zaten. Ah, nasıl gitmedi lan? Bloklama bloklama.
Siz hepiniz sıkıştınız orada. Var ya. Helal.
Bir tane daha var bana yakın.
Arkaya yürüdü, arkaya yürüdü. Arkaya yürüdü. Helal. Oy. 3 ve 2. Oğlum sen var ya.
Nerede sonuncu?
Benim yanımda. Git B'ye, B'ye git. Benim
Bir canım var kanka.
Sen ondan çok daha iyisin. Biliyorsun bunu.
Ben ondan çok daha iyi olsam ne olur? 10 canım var.
İşte hiç bakmayacak bile sana yani. O kadar iyi bir yerde duracaksın ki.
Ananın.
O ne oğlum? <laughs>
İzliyor musun?
Alacak mısın ilk peek'i? Hop. Ah lan.
Çok zor round kanka ya.
Helal lan sana.
Sen gerçekten
Aldık aldık. Aldık aldık. Sakin sakin biz de abi. Sakin.
Sen var ya bana var ya.
Hı. Ne oldu kız?
böyle bana böyle
2 A short. Direkt B oynayabiliriz ya. Bayılıyorum ya, ben sana bayılıyorum aşkım. Maşallah'ıyım.
Tamam atıyorum.
Maşallah maşallah. Nade'leri yok bu arada.
Yakın var.
Aa, oku kaçırdım.
Biri de hamam rushladı.
Aa.
City Fade.
Smoke daha geliyor.
O da City, elbow gelir.
O da City elbow.
Elbow aldım ben. Oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor. Uyumuşum ha.
El.
Uyuyordum. Harbi reflekslerimi ameliyatta aldırmış gibi atış ettim az önce.
El.
Bekledim çocuğu.
Ha, HS yedim.
Sol yakın var. Sol yakın var.
Oynayacaksanız atayım şeyi. Ulti. Ulti diyorum.
Bomba atar mı sol yakına?
Smoke'ları.
Yo, soldan kaçtı ya.
Lamba da evet.
Ölüyoruz. Daha girmeden öldük ya.
Utility atsınlar, utility'leri atsınlar.
Aynen.
Arka trap'im yok bak.
Bakıyorum bakıyorum.
Bir oldu.
Ben önden oynayayım, low'um zaten.
Hello.
Ultim var ha.
Dönecekler.
Rahatsız ederim. Kanka bu çok saçma ya.
Ha.
Ta beta'dan bir tane line-up'ım vardı lan burada. Dur bakayım.
Beni sal kanka, TP içinde oynayayım.
Buradaydı galiba.
Tamam dur.
Low'um zaten.
Smoke'ları atacağım, ondan sonra gireriz.
Oh yes.
Atıyorum.
Aha.
Hamam var bir tane.
Bravo sana.
30 seconds left.
Bench.
Vuracağım.
Ama Jett'in oynaması lazım ki bench'ten ben orayı
Spike down A.
Reyna'yı hala hiç görmedik değil mi?
kurabileyim yani.
Molly attı bana.
Window çıkıyor, Heaven çıkıyor.
Kapalıya kurdum.
Sage 40.
CT Heaven.
Kanka.
Last player standing.
Eyvah.
Oturtamadım ya. Niye? Ne kadar kötü atış ettim. Hiç özgüvenli piklemedim. Duranıyorum Cat. Bombayı bırak istersen, yere düşür, bir şey olmaz. Sağ yakın olabilir, kontrol edemedim.
Sağ yakın boş.
Smoke atabilir misin?
Mermim bitti tarıya tarıya.
Nereye? Şey default'lara mı?
Lambayı aldım.
Normal site.
Okey.
Burada var galiba.
Attım.
Bak ya.
Ha, buraya tarar mısın?
Attım da buraya. Yok yok.
Bir tane daha
Daha bomba attım.
Oo, buraya geçmiş.
Spike down A.
Bir lamba.
Last player standing.
Olay belli oldu. Şş. Oğlum ok atıyorum. Göstermediği yerleri de biliyorum.
Ya.
Smoke'un içine mermi attım doğal olarak.
<laughs>
Drone atıyorum.
Elbow'a geçti.
Sağ peek var.
Tamam.
Underhaven var. Buran oğlum, Olak'im var bedava. Elbow. Teleport var bir.
Geldi.
Long'u şey yaptım. Hook'ayı kapattım.
108 reis.
City'ye koşuyorum. Brimstone City'de.
Açık kuruyorum. Long'u açık kurdum bu arada.
City. Side.
Koşuyorum.
Biraz.
Brimstone.
Çıktım kanka. Aa, side side.
One enemy remaining.
Helal. El, hookah
Hookah low.
Last yukarıydı.
hookah hookah.
Don't take.
Long gelir.
Last player standing.
Bir can.
Evet 40.
Seni bilmiyor.
İki can.
Ne yapıyor kanka?
Bilmiyorum kanka ya.
Shift bas artık.
Durdu ki. Çözecek ki.
Helal. Bir ulti açıyor.
Bir dakika, spike almadım.
Aç aç aç.
Spike alacağım.
Kanka burada bir kalın bir duvar var.
Solda olabilir.
Bir site'de oynuyor galiba.
İyisin.
Bir şey diyeyim mi? Buradan dönsün TP. Yok, girdik.
City.
Bir tane daha var. Maymunluk arkadaşlar. Beklenmeyen şeyleri yaptığınız zaman işe yarıyor işte. Şu an adam bana sövüyor. Diyor ki ne yapıyor bu salak?
Bak Vandal'ı yine değiştirmeyi unuttum.
Olsun. O hep öyle kalıyor ya normal. Çocuk aşağı atladı değil mi şimdi? Eksi 80.
80 fake 2'ler.
Ah.
Nice.
Yakalanamadık. Bir tane daha.
Helal lan sana. İkisi de orada değil mi? İkisi de orada.
Teleport
Evet.
Ha, döndüm döndüm, evet döndüm döndüm.
attım.
Ultim var bu arada.
Okey.
CT ve Heaven'ı smokelayacağım.
Line up biliyor musun? Molly.
Hayır.
Nasıl ya? Line up adam yazıyor ama sende. Twitter'da.
İstersen
Geldi bile.
CT yürüdü. Cross'uyum CT'ye.
Sağa tut şey yapacağım. Bunu vuralım mı ya?
Geldim, bekle. Pikle.
Last player standing.
Oo, beraber pikliyoruz sandım.
Ben wallbang deniyordum ya Keko gibi.
Satış.
My bad.
Satış. Satış. Satış.
One enemy remaining.
O ne ya?
Ne?
Enti.
Oğlum nereden çıktı?
My bad ya. My bad, my bad.
Hadi.
Ne şey mi? İstanbul sunucusu deneyimi mi?
Ondan sırtlamaya çalışıyor şu an Loopy İstanbul'da. Paramız yok burada. Ha tamam.
Hı hı.
Okey. Orb'un var senin. Ultisi var ya çocuğun. Sonraki el o yüzden baylıyor.
İki kişi var shortta.
Orba almış mıdır ya? Drone çıkartabilirim.
Bence almamıştır.
<clears throat> Almamış.
Açılıyor açılıyor. Jet.
Sol var, sol var, sol var, sol var.
Biri bende. Öldü.
Tamam bitti.
Teleport attı.
Başka yok. Silahını aldım.
Lan ne yapıyorsun? Daha yakın olabilir.
Backside'a
Uzundan
Tek smoke var.
cross'um.
oynayabiliriz be ya.
Giriyorum.
Gelin gelin.
TP var. 40 fade.
Uzuna kuruyorum.
City'yi aldım.
You will not kill my allies.
Nerede rezidi?
Bilmem. Hookah'ya ultim var. Hookah'ya ulti atacağım.
Kanka hepsi arkada.
Long geliyor.
Çok iyi ulti.
Long'un devam boş.
Atlayışına baksana.
Ben.
İki bana bakıyor.
İkisi de orada. Kapalı kal kapalı. Dene dene dene. Kitle.
One enemy remaining.
Bravo size be.
Good job guys. Oğlum ben neyim? Ben Marshall God mıyım? Ben neyim ya? Ben neyim? Ben neyim? Ben neyim?
Çocuk biliyor ya. Çocuk maşallah oyun alıyor ya.
Vuruyoruz ya Marshall'lar harbiden.
Eyvah reis.
Soldan attı.
Yakına attım oku. Sayda drone çıkartacağım. Hoş bomba bendeyken bu çok mantıklı olmadı ya. Kanka shower'a gidip tutmazsanız ben kuramam bu arada, bombayı, haberiniz olsun.
Yok yok, shower yok.
Fade buradaydı.
Arka geldi bir tane.
Sadece sana bir fake özgüven vermeye çalıştım kanka.
Tamam ben arkaya
Shower çık beni vuracak.
Yok yok, bakıyor çocuk. Sıkıntı yok. Bir arka.
Niye bıraktı çocuk?
Biri alsın lan bu.
Lambaya çıktım.
One enemy remaining.
O da short olabilir. Buradaymış.
İyisin. İyisin.
Yılsın.
Ha, short var. Body yedi Fade. 55 yedi büyük ihtimal. Hamam koşuyor.
Smoke attım önünüze.
Bu ne oğlum? 2 saat.
Ah lan, good old days lan. Aa ne oluyor lan? Lan nereden gördün?
Bir tane daha var.
Last player standing.
Bir tane daha var short. Short ile şansın daha yüksek değil mi? <laughs> NT.
124.
One enemy remaining.
Ya. Yok ya, ben Vandal devam.
Bana geldi.
Short'taydı, kurt atmış.
Tabii böyle free kill toplar ya.
A.
Tam drone atıyorum lambaya.
Hamam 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 hamam.
Aa.
One enemy remaining.
Spike bende.
Bravo size be.
Nasıl kimseyi vuramadım ben ultimle ya?
Short'tan göz atmıştı.
Bana geri dönecek değil mi bu?
Watching here. Watching here.
Bana gelir misin?
Sol tarafta tutacağım herhalde.
Var be.
Saldım okey.
Koşuyorum direkt.
Bu ne be?
Reyna flash attığı zaman tepene ok atacağım. Tutuyorum. Şimdi atıyorum gelmesinler diye ben de geliyorum yardıma.
Side. Kanka dalga mı geçiyor bu? Bir çocuk bir. Kanka bu çocuk tek başı. Neyse.
Hiçbir şey duymuyor.
Konuşmayacağım, devam edin.
Spike planted.
İşaretlediğim yerde vardı.
Şuradan sıkıyor galiba.
3 pick.
Last player standing.
Üstte. Kapta.
Anti kanka.
Fuck.
Tamam, açıldım. Koşuyorum dümdüz.
Long girdi. Side'dalar.
Ya smoke'tan dümdüz yürüyor çocuk.
15 canı var. 25 canı var. Niye sürekli ağlıyorsunuz? Çünkü eğlenceli. Niye ağlamayayım?
Aa, şey istiyor insanlar ya. Böyle maç bitince
Abi sürekli Pollyanna nasıl olayım ki?
böyle şey, neyse ya, bir sonraki maçlara bakarız. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Body yedi.
Yani adam andaval andaval oynarken ben nasıl ultim var benim bu arada şu an.
Ben aldım eli, izle. İzleme. Kimseyi vuramıyorum yine. Çok iyi dodge'luyorlar kanka.
Ben aldım eli, izle.
Hayır, her öldüğünüzde uvu deyin istiyoruz. Şimdi peekle kanka.
Ulti ister misin?
İçeride senin peşine ben de peekleyeceğim.
İster misin?
One enemy remaining.
Ya atmıyorum ulti.
Spike down A.
Hamam cross'u.
10 seconds left.
Dört boş.
Buldum ya.
Girebilir mi?
Bu arada silah lazım bana. Geliyorum.
Yok, onu erkenden kırmış.
Yetişir miyim? 5 saniye.
Yok.
Yetişemem.
Dur bakayım, tankın arkasına silah atıyorum sana.
Yok yok, yetişemem. İmkanı yok.
Race it to the spike site.
60 olsan yetişirmişim bu arada.
Attım zaten.
Drop çıkıyor mu?
Ha tamam.
Buraya.
<laughs>
Evet.
Hattap ne zaman abi? Biraz daha var ya.
Biri bir tane iste benden de çıkar.
Cerenzi hoş geldin. Sılım.
Buradan ulti deneyeyim mi? Hadi.
Okey o zaman. Teşekkürler. Ultim var bu arada.
Adamlarda para yok ya. Deneme bence, silah verme.
Tipi atacak bunlar ya.
Evet.
Hamam açıldı.
Molly attım girişlerine. Yanıyorlar.
Bilmiyorum sona sayda. Raze ultisi var. Birlikte yakalarız.
Vuramam ki. Niye beklemedim ki? Salak gibi peekledim ya. Çok özgüvenli oynuyorum çünkü şu an. Ben vurmazsam kaybedecekmişiz gibi geliyor sürekli. Şuradan Rezus'a çıkması çok zor ha.
Oynuyoruz şimdi.
Last player standing.
Demiştim.
Yok.
GG kanka, elinize sağlık.
Bir sağlık
Attackers win.
Yok ya.
enti.
GG.
Enti arkadaşlar.
Yok, bugün winimiz yok ya.
Uvu özür dilerim. GG some Platilo problems. <laughs> Bugün bir tane win almadık mı ya? Arkadaşlar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere efendim. Seviliyorsunuz. Yarın yayın var mıdır yarın yayın civciv?
Bilemez. Hiç belli olmaz yani. Öyle şeyler belli olmuyor genelde.
Bilemezsiniz. O yüzden hemen ünlem DC, ünlem Insta, bunları takip ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Yayın bildirimlerini öğreniyorsunuz. İzlemek istediğiniz zaman geliyorsunuz. Tabii. Şu koltuğu evet atacağım. Siz söylemeden ben söyleyeyim dedim. Görüşürüz efendim. Seviliyorsunuz.